Şimdi bu biraz daha bana benim için kişisel bir soru. Bir de yönetim bilişim okuyanlar için soracağım bu soruyu.
Peki. Zor soru gelecek anladığım kadarıyla.
<laughs> Yönetim bilişim sistemleri okuyan bir öğrencinin diğerlerinden sıyrılması için verebileceğiniz bir ipucu var mı?
Diğerleri dediğiniz bilgisayar mühendislerinin önüne geçecek, yazılım mühendisleri önüne geçecek.
Yani hay o anlamda da sorayım. İki, iki uçlu soralım o zaman soruyu. De diğer bölümlerden ayrılması için bir. Ee, bir de diğer arkadaşlarından, sınıf arkadaşlarından.
Ha. Ama bunu söyledikten sonra artık o e, bir ayrım sebebi olmayacak. Bunu yayınladıktan sonra herkes biliyor olacak o taktikleri.
Tamam. E, izleyenler, takipçileriniz biliyor olsun o zaman.
<laughs> Peki. Şimdi şöyle, e, yönetim bilişim sistemleri zaten konumlanması itibariyle, eğitim içeriği itibariyle diğer sektör, diğer eğitim e, içeriklerinden farklı.
Hı hı. Aynen öyle.
Yani burada sizin aldığınız, aslında şu da tartışılıyor bakın. E, işletme disiplininin tamamen yönetim bilişim sistemine dönüşmesi. Çünkü bu her sektörde yaşanıyor. Yani inşaat sektörü de bugün bir e, bilişim, yani şöyle düşünün. Şu an inşaat sektöründe yapılan işler, projelerin tamamını ele alsanız, bundan otuz yıl öncesine götürseniz, birisine sorsanız bu bilişim projesi mi, inşaat projesi mi deseniz, bilişim projesi derdi. Bugün inşaat sektöründe yapılan projelere baktığınızda, çünkü e, yazdıkları yazılımlar, kullandıkları yazılımlar, adamlar artık bakıyorsunuz bilgisayarın başından kalkmıyorlar. Yani e, tabii başka işleri de var yaptıkları ama sektörlerin böyle dönüştüğünü görüyoruz. Hatta şöyle bir tez var. Yani şu bugünkü algımızda söyleniyor tabii bu. E, bir tane meslek olacak ileride, bilişim mesleği olacak, bilişim sektörü olacak, diğerleri onun alt alanları olacak. Yani otomotiv sanayinde bilişimin uygulaması, inşaat sektöründe uygulaması falan gibi bir dönüşüm yaşıyoruz. Dijitalleşme yaşanıyor. Her şey dijital hale geliyor. İşte bilgi çalışanına dönüşme geliyor. Bu değerli olan bu. Şimdi e, bu, bu dünyadan bakınca işletme için de bu söyleniyor. Ya bizim şu an anladığımız işletme on yıl sonra bugün anladığımız yönetim bilişim sistemleri olacak. İşte muhasebesinin de bilişim sistemi haline gelmesi, işte finansının da gelmesi, insan kaynaklarının da gelmesi gibi bir dönüşüme giriyor, girdi. Zaten yıllardır yaşanıyor e, denilebilir. Şimdi bu açıdan bakınca e, yönetim bilişim sistemleri diğer bilişim e, mesleklerinden zaten ayrışıyor.
Ayrılıyor.
Ve oradaki o rekabeti doğru kullanmak lazım. Yani bu bilinen bir şeydir. Herkesin kendine göre özellikleri vardır. Her mesleğin kendine göre özellikleri vardır. Siz yönetim bilişim sistemleri mezunu olarak sıradan bir yazılımcı olacağım derseniz o rekabetinizi kullanmamış oluyorsunuz. Hatta biraz rekabette geriden başlamış oluyorsunuz. Çünkü adam onunla ilgili çok daha fazla eğitim almış.
Aynen öyle.
Dolayısıyla benim tavsiyem yönetim bilişim sistemleri okuyan arkadaşlara o üstün yanlarını öne çıkartmaları, o üstün yanlarında sektöre girmeleri ve orada bir kariyer planı yapmaları. Ha, bir yönetim bilişim sistemleri mezunu veri tabanı yöneticisi olamaz mı? Olabilir. Yapay zeka öğrenip o konuda kod yazamaz mı? Yazabilir. Bu herkes için de geçerli bu arada. Bilişim sektörünün böyle bir güzelliği var. Tarih mezunu birisi de gelip burada kod yazıp kariyer yapabilir. Biz herkese açığız. Ama sizin aldığınız o değerli olan, farklı olan, özel olan eğitimleri avantaja çevirmeniz sizin iyiliğiniz için olacaktır. Öncelikle tavsiyemiz bu.
Evet.
İkincisi, yönetim bilişim sistemleri mezunu arkadaşların İki şeyden birine e, daha ağırlık vermeleri gerekiyor. Şimdi sektöre baktığınızda benim gördüğüm kadarıyla, gene kendi tecrübelerime dayanarak bunu söylüyorum. Her seferinde söylüyorum çünkü sonra eleştiriler alıyorum, ağır eleştiriler alıyorum. Yani öyle değil. Bu benim gördüğüm ve tavsiye ettiğim şeydir. Bambaşka bir dünya olabilir. Ben yanlış görüyor olabilirim. Benim gördüğüm dünyadan tavsiyelerim şunlar. Ee, sektörde, bilişim dünyasında teknik detaya dayalı işler var. Yani bir pro, mesela Java programcısı olacaksınız, Java'yı bilmeniz gerekiyor. Veri tabanı yöneticisi olacaksınız, veri tabanı teorisini bilmeniz gerekiyor ve bu bir teknik detay gerektiriyor. Teknik bir bilgi. Fakat teknik detayla başlayan, teknik bilgiyle başlayan ve sonra yönetimle sonuçlanan çok fazla hayat hikayesi gördüm ben. Kariyerine başlamış, programcı olarak başlamış. Veri tabanı bir müddet sonra proje yöneticisi bakıyorsunuz. Bir müddet sonra işte onunla ilgili bir e, departmanın liderliği, işte direktör oluyor, işte genel müdür yardımcısı, genel müdürlüğe kadar giden yazılım evlerinde falan. Ve bakıyorsunuz yaptığı işin artık teknik hiçbir detayı kalmamış. Tek bir satır kod yazmıyor. Hatta kod yazanlara da biraz öykünüyor. Ya ben de kod yazabilsem falan ama adamdan istenen artık yönetmesi.
Anlamış.
Yani adam teknik şeyle başlamış detay ve yönetici pozisyonuna gelmiş. Şimdi dolayısıyla bu yönetim ve teknik detay ayrımında, yani iki uca bunları koyarsak, bir tarafta teknik işler var, bir tarafta yönetimsel işler var. İki uca bunları koyarsak yönetim bilişim sistemleri biraz ortada bir yerlerden başlıyor.
Evet.
Şimdi Türkiye'deki sektöre baktığımda da benim gene gördüğüm kadarıyla yönetimsel becerilerle iş bulmak kolay değil.
Değil.
Yani sizi mesela Java bilen birini alabiliyorlar. Ona iş veriyorlar, ölçüyorlar ne kadar iş yaptı, bir maaşı belli ve iş veriyor. Ama ben genel müdür olacağım. Ben C E O olacağım. Mezun oldunuz. Ve bilinmesi gereken her şeyi biliyorsunuz. Kaç kişi size işe alır?
Kimse
Kimse almaz yani. Şimdi doğruya doğru konuşmak lazım. Ama onun eğitimini aldık. Değil mi? İşletme okuduk. Hani işletme okuyan adam bütün şirketi yönetirdi. Muhasebesini bilirdi, finansını bilirdi. Hani ne kadar bilir ayrı bir tartışma ama böyle bir hayalle gidiyorsunuz.
Tabii.
Böyle bir şey var arkada. E ama bu gerçek değil. Şimdi dolayısıyla e, yönetim bilişim sistemleri okuyan arkadaşların bir defa bu sektörü doğru okumaları önemli bir şey. İkincisi e, ve okuduktan sonra da bir aksiyon planı belirlemeleri. Yani ben sektöre buradan gireceğim. Buraya yükseleceğim. Benim nihai hedefim budur. Bu nihai hedefe ulaşmak için şu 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 adımları geçmem gerekir. Bir, bunu yapmaları lazım.
Hı hı.
Dolayısıyla işte ben sektöre yönetici olarak giremem. Teknik bir şeyler öğrenmem lazım. Bu iş analiz, analitik, e, analistliği olabilir. E, işte e, doküman yazabilirim, test mühendisliği olabilir, bir şeyler olabilir. Onu kendisine göre bir aksiyon planı belirleyecek.
Evet.
Ama hedefi yöneticiliğe ulaşmaksa onunla ilgili adımlarını atacak. İkincisi, yönetim bilişim sistemi okuyan, e, yönetim bilişim sistemleri okuyan arkadaşlara tavsiyem, e, okurken mutlaka ve mutlaka çalışmaları. Şimdi bunu neden önemli? Çünkü bu meslek diğer mesleklerden biraz farklı.
Yani bir bilgisayar mühendisi eğitimi boyunca bilgisayar mühendisliğini öğrenir. Orada öğrendiği bilgiyle mezun olduktan sonra, birazcık da üzerine bir şey attıktan sonra işe başvurabilir ve iş kabulü alabilir. Bunu yaşayan örneklerimiz var ki onlara da ben çalışmalarını tavsiye ediyorum şiddetle ama e, yani birazcık daha hani kotarılabilir, kurtarılabilir bir yanı var. Yönetim bilişim sistemlerindeki arkadaşların çok büyük oranda ve işletmede okuyanlar, ben işletmede de bir müddet bulunduğum için onu gördüm. İşletmede okuyan arkadaşların çok büyük oranda öğrendikleri şeyler gerçek hayattan edinilen şeyler. Bakın e, teknik bilimler, mühendislik gibi teknik konularla işletme gibi yönetimsel konular arasında benim yaşadığım en büyük fark bu olmuştu. Mesela mühendislikte laboratuvarda bir şeyi üretirsiniz. İşte Tesla aracını yaptı mesela, kendi kendine giden.
Evet.
Bunu üretirsiniz, beş yıl üzerinde çalışırsınız, sonra sektöre çıkartırsınız, insanlar onu kullanır. Sektörün beş yıl önündesinizdir. İşletme de öyle değil. İşletmede önce bir başarı hikayesi yaşanıyor. Ondan sonra onun üniversitede makalesi yayınlanıyor, kitapları yazılıyor. Yani bakın işletme, yönetim kitaplarına bakın. İşte Apple'ın nasıl başarılı olduğunu yazıyor. E, yaşanmış ama önce. Hani kolaysa yaşanmadan önce yaz, onu uygulayalım, biz de başarılı olalım. Ama bunu yazan kimse yok. Şimdi dolayısıyla işletme bilimine, işletme disiplinine baktığınız zaman orada gerçek hayatı görmeniz gerekiyor. İşletmede zaten böyle eğitim verildiği zaman elli tane böyle hikaye anlatılıyor.
Tabii.
Yaşanmış hikaye. Ve sizin başınıza elli birincisi geliyor. O elli tane hiçbiri gelmiyor. Yeni bir şey yaşanıyor ve o yeni yaşanan şeyi siz çözmek zorundasınız. Ama şunu da kabul edelim, o elli tane hikayeyi dinlediğiniz için daha kolay çözüyorsunuz.
Tecrübelerden yararlanın.
İlk kez hiç bilmeyen birisine göre daha kolay çözüyorsunuz. İşte o yüzden gerçek hayatı görmeniz, çalışmanız, mümkünse hedefinize, yani yönetime yakın bir yerde çalışmak istiyorsanız yönetime yakın bir yerden başlayın. Şimdi bir sürü ilanlar var değil mi? Yönetici asistanlığı şudur budur. Önemli, çay kahve yapın. Anlatabiliyor muyum? Gidin orada fotokopi çekin. Önemli. O dünyanın içinde olmak, görmek. Yani insanlar nasıl çalışıyorlar? İnsanlara nasıl emir veriliyor? Nasıl performansı değerlendiriyor? Bir adamı niye attılar işten? Bunu görmek. Bir adam işten nasıl atılır? Görmek okurken. Anlatabiliyor muyum? Para nasıl dönüyor? Maaş nasıl ödeniyor? Şirket nasıl yönetiliyor? Bunları görmek çok büyük de ve eşsiz değerde tecrübeler. İşletme okurken veya yönetim bilişim sistemleri okurken bir insan kaynaklarını nasıl yöneteceği anlatılır. Ama bir insanın işten çıkartılmasını görmenin vereceği tecrübeyi hiçbir eğitimde alamazsınız. O yüzden onu yaşamak gerekiyor, görmek gerekiyor. O yüzden çalışmak gerekiyor. O yüzden e, ilk sorunuz, yani diğer mesleklerden nasıl ayrılırın cevabı kuvvetli olduğunuz noktayı bulup ona göre kariyer planı yapmak. İkinci sorunuzun cevabı, diğer yönetim bilişim sistemleri okuyanlardan nasıl ayrılırın cevabı çalışmak, iyi yerde çalışmak, iyi gözlem yapmak ve kendi artık tecrübelerinizi, bilginizi oluşturmak. Benim gördüğüm kadarıyla tavsiye edebileceklerim bunlar. Tekrar ediyorum, bambaşka tecrübeler. Bunların tamamen yanlış olduğunu söyleyenler de olabilir. Saygı duyarım. Ben gördüğüm kadarıyla size böyle e, aktarmış olayım.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sorularımız bu kadardı.
Bu kadar mı?
Ben bir tane de kişisel soru soracağım. Çok oyun, oyun, <laughs> bonus.
Tamam, bir tane de bonus, bonus soru gibi. Evet.
O oyundan çok konuştuk. Şu an oynadığınız bir oyun var mı?
Şu an en son e, bugün Heroes of the Storm oynadım. Blizzard'da uzun yıllardır e, aboneyim. Onun bayağı bir oyununu oynadım. E, küçüklüğümden beri vardı Blizzard. Çok eski bir firmadır. E, en son oynadım. Onu biraz kolay yönete onu kolay yönetebiliyorum çünkü maçlar böyle yarım saat civarında sürüyor.
Hangi karakteri seviyorsunuz hocam?
İşte bir yarım saat oynayıp sonra bırakıp başka bir işle. Bir, bir ara mesela World of Warcraft'ı çok oynamıştım. Ona başladınız mı?
Hı hı.
Yok raid yapacağız. Yok o toplandı.
Evet evet.
Yok bu geldi.
Aman.
Yemeği vardı, şusu vardı. Saatlerce insan beklediğiniz e, şey yaptığınız olabiliyor. Onlar biraz daha yönetilmesi zor şeyler benim açımdan. E, ama böyle başlayıp bitmesi arası yarım saat falan olan şeyler biraz daha işime geliyor. O sırada işte bir yandan bilgisayarda arka planda montaj yapıyorum. Bir yandan işte mailleri cevaplıyorum, soruları cevaplıyorum. Hem oyun oynuyorum sorsanız hem bir, bir şeyler yapmış oluyorum. Yani o yarım saatin sonunda da elimde bir şeyler kalıyor yani. Tamamen vicdan azabıyla bitmiyor. Ama e, en çok şu an e, oynadığım oyun e, hani soruyorsanız odur. E, ama yani bu başka oyunlarda bulunabilir. Ben bir de şöyle bir şey oldu. Eskiden her çıkan oyunu oynuyorduk. Böyle bir heves vardı. Bir de çok fazla oyun da çıkmıyordu yani doğruya doğru.
Evet.
Bir oyun çıkıyordu ve mutlaka biliniyordu ve mutlaka oynanıyordu. Ben de oynuyordum. Ama şu anda mesela çıkan oyunların ben ucunu kaçırdım artık. Bir sürü oyun çıkıyor.
Ay başı oyun çünkü.
Her gün
Hatta her gün.
E, her gün yeni çıkıyor.
Evet.
E, dolayısıyla belki arasam daha kendime uygun, daha zevk alacağım bir oyun bulurum ama şu an için e, bulabildiğim elimde kalanlar arasında o var, öyle söyleyeyim.
çok teşekkür ederiz bize zaman ayırdığınız.
Rica ederim. Umarım faydası olur. Evet, teşekkür ediyoruz e, geldiğiniz için. Tekrar sizleri tanıyalım. E, isminiz?
İsmim Mustafa Vatandaş. O da Sercan.
Mustafa Vatandaş, Serdar Aslan,
Sercan Aslan.
Sercan.
Sercan Aslan.
Sercan Aslan, Medipol Üniversitesi'nden, Yönetim Bilişim Sistemlerinden ve bilgisayar programcılığından gelen arkadaşlarımız.
Bilgisayar programcısı.
Tekrar geldikleri için, vakitleri için teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür Biz teşekkür ederiz.
Umarız faydası olur. Ee, sorularınız varsa videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Hem Sercan hem de e, neydi isim?
Mustafa.
Mustafa. Benim isim hafızam çok zayıftır böyle.
<laughs>
Bir saniye içinde ismini unutabiliyorum. Mustafa da cevaplarlar soruları bilebildikleri kadarıyla. Medipol Üniversitesi ile ilgili soruları size sorsunlar o zaman.
Tabii tabii.
Kesinlikle.
Peki, teşekkür ediyorum.